Şimdi buna bakalım. Kürenin yükü aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Şimdi elektrik alanı soldan sağa doğru verdiğine göre şöyle yaparsak bu taraf artı, bu taraf eksi. Demek ki bu da pozitif itilmiş. Hani bunu sormuyor ama olsun. Fazla bilgi göz çıkarmaz. Elektriksel kuvvet var. Ağırlığına P denmiş. P ile F'in bileşkesi de ipteki gerilmeyi verecek. Bu açı alfa kadarsa şurası da ne olacak? Alfa olacak. Şimdi bakın şu dik üçgeni görüyorsunuz. Bu dik üçgende hipotenüsle işim yok benim. Tan alfayı istiyorum ben. Tanjant alfa karşı bölü komşu. Karşı dik kenar zaten F kadar değil mi? F bölü P. Öyleyse tan alfa F neydi? Q E bölü P'den al sana Q. Q eşittir P tanjant alfa bölü E oluyor Berinaycığım.